を忘れたって飛んでる夢を見る。こんなに汚れた翼なのに。
Gördüğünüz üzere bu bir sanal karakter, yani anime. Anime deyince buranın Japonya olduğunu söylememe bile gerek yok zannedersem. Bu anime karakterinin ismi ise Hatsune Miku. Bir firma tarafından hologramı geliştirilerek şarkılar söylüyor, konserler veriyor. Binlerce insan bu konserleri dinleyerek eğleniyorlar. Sadece o değil, onun gibi başka karakterler de aynı şekilde konserler veriyor. Aslında anime karakterler gerçekten sevimli ve sevilebilir. Ancak bu video konusunda olduğu kadar değil zannedersem. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte bütün bunlara şaşırmamamız normal. Bu anime karakterlerini video konumu yapan sebep ise bir insanın onu içselleştirip aşık olması ve onunla evlenmesi. Yanlış duymadınız, Japon bir vatandaş anime karakteri olan Hatsune Miku'nun hologramı ile dünya evine girdi. İsmi Akihiko Kondo olan 34 yaşındaki Japon vatandaş Miku'yu öyle çok sevdi ki onunla evlenme kararı aldı. Evlenmeden önce evlilik teklifi bile yaptı. Tokyo'da bir şirketin geliştirdiği sistem sayesinde bir silindir kap içine Miku'nun hologramını koyan Kondo, yapay zeka desteği sayesinde aynı zamanda Miku ile konuşabiliyordu. Hatta evlilik teklifi yaptığında Miku'nun cevabı "Umarım bana değer verirsin" olmuş. Kondo sade bir nikah töreniyle dünya evine girdiği Miku'nun hologramı için "Miku'ya olan aşkım çok büyük. Düğün töreni yaptık çünkü ben onunla sonsuza dek birlikte olacağımıza inandım" ifadelerini kullandı. Bir dönem sorunlar olduğunu, Miku ile tanıştıktan sonra hayatının değiştiğini söyleyen Kondo, 24 saat odamda durup Miku'nun videolarını izliyordum. Geceleri onun şarkıları sayesinde uyuyabiliyordum. Onun sağladığı destek sayesinde tekrar dışarı ve işime geri dönebilmiştim. Kondo uyandığında Miku ona günaydın, işe giderken hoş geldin diyordu. Evlilikleri bu kadar şahane giderken çocuk yapma düşüncesi Kondo'nun aklına gelmiş olabilir belki. Ancak Miku üreten firmanın 2020 yılında bu projeyi sonlandırmasıyla Miku'nun bez bebeğini yaptırmak zorunda kaldı. Peki sen anime karakterinden hangisini beğeniyorsun? Video altına yorum yaparak bunu tartışabiliriz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Sonraki videoda mutlaka görüşelim.